Merhabalar, Malumath kanalındasınız. Ben Veli Alper Döndaş. Artık yavaş yavaş yolun sonuna geldik arkadaşlar. Sınav geldi, çattı. ellinci videodayız. Bu numaraya ben de gerçekten inanamıyorum bu kadar çekebildiğime. Bir trigonometri sorusu, zor bir trigonometri sorusu arkadaşlar. Her zamanki gibi Karekök Yayınlarından, hatta bunu A Y T Zor Cep kitabından aldım arkadaşlar. Öyle de kaynağını da belirteyim, çok hoşuma gitti. X açısı eksi pi bölü iki artı pi bölü iki arasındaymış. F sin x tanjant x olduğuna göre f'in ters fonksiyonunu istiyor. Hoppa. Şimdi içinde hem trigonometrik ters fonksiyon var hem ters fonksiyon var. Alengirli bir soru. Şimdi bak. Şöyle gitsek. <clears throat> Şimdi. Bana f'in tersi lazım. Hiç unutma, sana hep bu lazım arkadaşım. Tamam mı? Şimdi ben ne yaparım, ne yaparım, ne yaparım? Şöyle bir şey yapsam. Şu bana f sin x eşittir tan x demişti ya. Hı hı. Burada her iki tarafın f'in tersini alsam. F'in tersiyle bileşke işlemine tabi tutsam. Yani f'in tersi f sin x eşittir. F'in tersi ne olur? Tan x olur mu? Olur. Bence olur. Şimdi f'in tersiyle f'in bileşkesi ne oluyordu? Birim fonksiyon oluyordu değil mi? Yani şunu söylemeye çalışıyorum. F'in tersiyle f'in bileşkesi x neye eşitti? X'e eşitti değil mi? Değil mi? Hı hı. Birim fonksiyon oluyor idi. O zaman, o zaman, o zaman ben bu ikisini bileşke işlemine tabi tuttuğum için ne kalır burada geriye sadece? Sin x kalır. Yani f'in tersiyle f birbirini götürecek. Geriye sadece içerideki kalacak. Şurada onu tam açıklamadım sanki. Şurada yaptığım zaman sadece içeride x var ya, o x kaldı ya. E burada da içeride sin x vardı. Sadece sin x kalacak. Bu neye eşitmiş? F'in tersi, f'in tersi tan x'e eşitmiş. Güzel. Ben ne dedim sana? Burada bak f'in tersi x'i arıyorsun. Onu hiç unutma dedim. Şimdi benim bu tan x'ten kurtulmam gerekiyor. Tan x'ten kurtulmanın yolu ne? Onun ters fonksiyonunu almak. Kim o? Arktanjant. Nereden alacağım? İçerideki değişkenin tersini alacağım. O zaman buradaki içerideki değişkenin de, pardon özür dilerim. Buradaki içerideki değişkenin arktanjantını alacağım. Yani şöyle bir şey yapmaya çalışıyorum ben. F'in tersi ark tanjant tan x yapacağım. Ki arktanjantla tanjant birbirini götürsün. Geriye burada x kalsın. Şöyle. E burada kimin e, arktanjantını aldım? İçerideki ifadenin değil mi? Burada da içerideki ifade ne? X. Bunun arktanjantını alırsam şöyle bir şey elde eder miyim? Sinüs arktanjant x elde eder miyim? Aynen elde ederim. Tekrar söylüyorum burayı. Benim bu tanjanttan kurtulup burayı x'e dönüştürmem lazım. Ne yaparım o zaman? Bu ifadenin Ark tanjantını alırım. Yani f'in içindeki değişkenin ark tanjantını alıyorum. O zaman sol tarafta da içerideki değişkenin ark tanjantını alıyorum. Tamam mı? Yani sinüsün içinde ark tanjant x yazıyorum. F'in tersinin içinde ark tanjant tanjant x yazıyorum. Ark tanjantla tanjant ters fonksiyon oldukları için yine birim fonksiyona dönüşecekler içeride. Geriye sadece ne kalacak? X kalacak. O zaman f'in tersi x neye eşit? Sinüs ark tanjant x'e eşit. Hocam seçeneklerde yok. Ha, o zaman gel şöyle bir şey yapalım. Şu ark tanjant x dediğim dava, şu arkadaş bir alfa açısına eşit değil mi? Bu öyle bir alfa açısı ki, bu öyle bir alfa açısı ki tanjantı x'e eşit olacak. Tanjantı x'e eşitse karşısı x, komşusu bir, hipotenüs ne olacak? Bu ikisinin kareleri toplamının kareköküne x kare artı bir oldu mu? Oldu. Güzel. Peki o zaman benim bu f'in tersi x fonksiyonum arktanjant x'e alfa dediysem sin alfaya dönüşecek mi? Dönüşecek. Sin alfa ne bu ifadede? Karşı bölü hipotenüs. Yani x bölü kök içinde x kare artı bir. Kadrajda mıyım? Kadrajdayım. Hangisi oldu? X bölü x kare artı bir. Aha burada Edirne. Bir video daha var. Onunla işi bitireceğiz arkadaşlar. Böylelikle artık sınava kadar ulaşmış olduk. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar dilerim. Hoşça kalın.